İnanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
Gamarjoba! Gomi'ye çıkan yoldayız. Ve görüyorsunuz her yer bulutlar içerisinde. Arabaları da buraya park ettik. Bizi bekliyorlar elli beş saattir. Beklesinler, işlerin adı ne diye. Devam edeceğiz. Şu an bulutların üstüne çıkmış vaziyetteyiz ama daha yükseğe çıkınca daha da fazla altımızda kalacak bulutlar. Ben çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsanız gelin birlikte gidelim.
Bu kayadan atla da videonu çekeyim dedikten sonra Maggie'nin durum.
Gamarjoba! Bırak yamacıma çömel, üstüm başım yara vere gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz. İneklerle birlikteyiz. Gobi Dağı'na çıktık. İlk onlara selam vermek istedim çünkü asıl onların yeri burası. Görüyorsunuz, güzelliği anlatmaya gerek herhalde artık yoktur diye düşünüyorum gören gözlere. Onlarla biraz konuşmak istiyorum ama gözlerini kapatmış sinekler, kıyamam. Kışın burada e, kimse kalmıyor. Burada sadece yazlık evler var ve bu evlerde işte böyle ılık mevsimlerde, burası şu an geldiğimizde serin. Birazdan daha da düşecek çünkü biz artık bulutların tamamen üstüne çıktık. Dedim, asıl bulutların göründüğü kısım burası. Burada ziyaretçileri görüyorsunuz ve ziyaretçiler şu anda burada yemek yiyorlar. Bunlar da bizim gibi her yerde karnını doyuranlardan. Gürcüler çünkü rahatlar, rahat insanlar seviyorlar böyle şeyleri. Evet, çok güzel. Bilmiyorum, aralarında Türk olan olsaydı belki röportaj yapardım. Türk olan varsa bana el sallasın. Mesela bakın, o kadar güzel bir yere geldik. O kadar bakımlı. Yani belli başlı tabii eksiklikleri vardır ama bir yani bu kadar e, rakım yüksekliğe çıkmamıza rağmen gayet bakımlı bir yer. Fakat bir T L bile ödemeden çıktık. E, sizce bu bizim ülkemizde <laughs> olsaydı buraya çıkana kadar kaç kere para öderdik? Kamu alanlarında e, devlet para beklentisi içerisine girmiyor. Evet, nereler paralı diye merak ediyorduk. Şimdi hanımefendi bizi bilgilendiriyor. E, bu salıncakta sallanmak beş dakikası yirmi T L'ymiş. Ben T L dediğim her şeyde sizler anlayabilirsiniz. Arada kültürler arası geçiş yapıyorum. Bacımı görüyorsunuz. Kıydı paraya ve beş dakikasını on liraya kiraladığı ve hareketleri görüyorsunuz ya çok. Kimin bacısı bu? Bu benim bacım. Evet, çıkıyoruz zirveye. Bu yolu yürüyemez.
Kanka ne haber?
Zirvede olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel kanka. <laughs> Harika bir duygu kanka.
Hadi gidiyorum. Aa, çok komik.
Ya bu kadar kamera meraklısı, fotoğraf meraklısı olmayın ya. Şimdiki gençler niye de böyle diye soruyoruz.
Ben inanılmaz acıktım. Çünkü ben gelene kadar elli kere dedim ki bir yerde duralım, bir şeyler alalım, orada yiyelim. Sonra yolda vardır, köyde vardır diye diye en ihtimale bulduğum büfe.